Merhaba arkadaşlar, Gönül Evime hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir çanta tarifiyle geldim. Daha önce yapmıştım deri taban. Onun üzerine yapacağım. Beyaz yapmıştım ipini. Şimdi çok güzel simli, normal düz örüldüğünde bile harika olan bir iple yapacağım çantamı. İp için 4-4,5 da olabilir ama benim elime yatkın olan 3-3,5 daha güzel oldu. Çünkü ip o kadar kalın değil gerçekten. Şöyle, ben beyaz yapmıştım. Burası çantanın dışı olacak. Hazır deri tabanın. Burası içi. Gördüğünüz gibi çok şahane, çok güzel bir çanta olacak. İsterseniz ölçülerini de vereyim. 33 santim genişliği. Derinliğine bakalım. 13 santim de derinliği. Ve toplam ben bunu 3 burada, 3 burada, 3 burada, 3 burada olmak üzere üçer tane ve kalanlarını ikişer tane batarak yaptım. Toplamda 360 zincir oldu, ilmek oldu arkadaşlar. 360 tane. Şimdi bunun üzerine bu kadar ördüm. Ha, bunu da söyleyeyim size kaç sıra örmüşüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14. sıradayım. Ve ben şimdi örneği yapacağım. Başak modeli olacak arkadaşlar örneğimiz. Şimdi önce iki tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3.'ye batıyorum. Aynı yere, tabi trabzan yapıyorum. Aynı yere bir tane daha batıyorum. 2 de alıyorum. Üzerine alıp aynı yere bir kere daha batıyorum. Toplamda aynı yere 3 tane battım. İkişer kere de iki kere de alıp trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum arkadaşlar. 1, 2 kere de çıkartıyorum. Yani normal trabzan yapıyorum. 2 de çıktım. 1, 2 de çıktım. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü ortaya çıktı. Şimdi tekrar 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Aynı işlemi devam ettireceğiz arkadaşlar.
Tabii normal örgü gibi değil. Taban biraz sert olduğu için biraz uğraştırabilecek bizi ama ördükçe o problem de kalkıyor. Şimdi 1, 2 ve 3. Üzerine aldım. 1, 2, 3, dördüncüye batıp aynı işlemi tekrar ediyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şimdi anlatmak istediğim şu arkadaşlar. Dördüncü, 1, 2, 3, dördüncüye battık. Aynı yere 3 tane trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı gözeneğe 3 tane trabzan daha yapıyorum. Örneğimiz böyle. 1, 2, 3, 1, 2, 3, dördüncü. Arada zincir çekmiyoruz arkadaşlar. 2 ve 3. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, sırayı tamamladım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi bitmek üzere ve diğer üst sıraya geçeceğim. Onu göstereceğim. Evet, bunu bitirdim. Şimdi arkadaşlar karşı tarafa geçmek için, bir üst sıraya geçmek için hemen şöyle göstereyim. Bunun hemen dibine batıyorum. İlmek geçiriyorum.
Sonra 1, 2 zincir çekip hemen üstüne bu 3 zincir çektiğimiz boşluğa batıyorum arkadaşlar. Ve aynı şeyi devam ediyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip tekrar 3 tane daha trabzan yapıyorum. Başak örneği olduğunu söylemiştim. Tekrar hemen 3 tane trabzan, 1, 2, 3 tane zincir, 3 tane daha trabzan ve böyle örmeye devam edeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel. Zaten ip çok güzel olduğu için güzel duruyor. Kaliteli, tok, yani aşırı sert değil. O yüzden örnekte çok güzel duruyor arkadaşlar. Renk de zaten çok güzel gördüğünüz gibi simli. Düz bile olsa harika olacaktı. Şimdi ben bunu belli bir süre öreceğim. Daha sonra gene sık iğne yapacağım. Çünkü çantanın kuplarını sık iğne üzerine monte edeceğim için onu ileride tekrar göstereceğim arkadaşlar. Şimdi aşağı yukarı bu kadar, yani bir 10 santimi geçmesi gerekiyor. Başak örneğini öreceğim. Onu bitirdikten sonra tekrar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi çantamın başak örgüsünü burada tamamladım. Şöyle çok güzel çanta olmaya devam ediyor. Şimdi yapmam gereken, biliyorsunuz burada bu kadar bir 6 santim kadar falan sık iğne yapacağımı söylemiştim. Şimdi başakları tamamladıktan sonra zincir çekmeye başladım. Çok az kaldı, tamamlamak üzereyim. Çünkü buraya sık iğne yapacağım. Gene aynı ölçüde yapıyorum. 5. 4.'ye batıyordum. Bir tane burada zincir vardı. 5 oluyordu. Dolayısıyla 5 tane zincir çektim yukarıda. 2, 3, 4, 5 çekip buraya hemen bu boşluğa batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane çekip gene buraya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 çektim.
Burada başlamışım. Aynı şekilde hemen burada ilmek kaydırıyorum arkadaşlar. Şimdi zincir çekme işim de tamamlanmış oldu. Bir tane zincir çekip buraya 5 tane sık iğne yapıyorum. Bundan sonra yapacağımız işlem bu. 5'er tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 4 ve 5. Şöyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Daha sonrasını bunun üzerinden sık iğnelere devam edeceğiz. Burada bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Benim ipim ince olduğu için ben şu aralarda 4. battım. Ama sizin ipiniz kalınsa bu 5 veya 6.ya batabilirsiniz. Öyle olması gerekiyor. Çünkü çok böyle sıkışık durur. Böyle durur ve hiç güzel olmaz. O ipimize göre, görüntüsüne göre ayarlamamız lazım. Ve devam ediyorum. Büyük bir çanta olacak. Kullanışlı. Çok güzel. Böyle devam edeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi aşağı yukarı 6 santim kadar bunu sık iğne öreceğim. Bu sık iğne tarafını da bitireyim. Tekrar o zaman görüşelim. Ne kadar yapacağımıza ona göre karar verelim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Çantamız bitmek üzere. Gördüğünüz gibi harika, geniş, tam böyle yazın rahat kullanabilecek bir çanta oldu. Şöyle göstereyim. Çok şık. Şimdi arkadaşlar ben 9 sıra sık iğne yaptım. Şimdi kaç santim oldu çantamız? Onu bir ölçeyim. Şu başlangıcından itibaren. Çünkü ona göre bir fikir edinirsiniz sizden. Sayıdan ziyade. Evet, derinlik 23 santim olmuş arkadaşlar. 23 santim harika ama yeterli değil. Şimdi bunun için ne yapacağım ben? Buraya çanta sapını yapacağım için, monte edeceğim için sık iğne yapmıştım. Şimdi tekrar aynı şekilde başak örneğini yapacağım. Onu devam edeceğim. Bunun için de biliyorsunuz önce iki tane zincir çekiyorum. Üzerine alıp 1, 2, 3, dördüncüye batıp trabzan yapıyorum. Tekrar ve tekrar. 3 tane trabzan yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekip aynı yere gene 3 tane trabzan yapıyorum.
2 ve 3. Üzerine alıp 1, 2, 3, dördüncüye batıp gene aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, 3, dördüncüye batıp aynı işlemi tekrar ediyorum. Sizin yapacağınız çantada ipiniz daha ince ise 4 değil 3.'ye batabilirsiniz. Ama kalınsa 5 belki 6. Mesela burada gördüğünüz gibi çok şık, çok güzel oldu. İpin kalınlığı uygun. Ona göre arkadaşlar siz de ona göre ipinize göre bu sayıyı azaltıp çoğaltabilirsiniz. 1, 2, 3 ve aynı şekilde devam. Şöyle hemen kapatıp şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel durdu. 3 sıra yapmayı düşünüyorum bunu da. Toplam artık kaç santim olur ona o zaman bakacağım. 3 sıra yaptıktan sonra çantamızın artık uzunluk ölçüsü bitmiş olacak. Sonra çantamızın saplarına ve aslarını yapmaya gelecek. Çünkü aslar çok harika olacak buna. Büyük çanta olduğu için daha derli toplu kullanılabilir. Telefonunu, cüzdanını vesairesini koymak için astar tabii ki çok güzel yakışacak. Dediğim gibi arkadaşlar ben bu sırayı tamamlayayım. Ondan sonra çantamız bitmiş olacak. Tekrar o zaman görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, çantamız nihayet bitti diyebilirim. Son rötuşları yapacağım. Kapanışı size göstermek istiyorum. Şimdi bu sık iğneden sonra 2 sıra başak örneğinden yaptım. Üçüncüyü de şöyle daha sağlam, sert, güzel dursun diye farklı bir şekilde yapıyorum. O kapanışta şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şu yandakini katmadan hemen şöyle bakalım. 1, 2, 3 tane. 3 trabzan vardı. Buraya batmadan hemen buraya batıyorum. İkincisine batıyorum. Üçüncüsünü bu boşluğa batıyorum.
1, 2, 3 tane zincir çekip gene aynı boşluğa batıyorum. Sonra yanındaki trabzanın başına hemen batıyorum ve ikincisine batıyorum. Üçüncüsüne batmadan ve bunun da üçüncüsüne batmadan hemen buraya batmadan, pardon, şuraya geçiyorum. Yani bir tane burada, bir tane burada es geçiyorum. Sonra buraya batıp sonra bu boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip kapatıyorum. Buraya batıyorum. Buraya batıyorum. Burayı bırakıyorum. Burayı da bırakıp hemen buraya geçiyorum. Tekrar buraya batıp boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip gene başağın boşluğuna batıp hemen birinci trabzanın başına batıyorum. İkinci trabzanın başına batıyorum ve burayı boş bırakıp burayla kapatıyorum artık. İlmek atlatıp hemen bir zincir çekip kapatıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar, ben nasıl olduğunu daha rahat görebilirsiniz. Daha sert ve güzel durdu üstüne yaptığımla. Güzel oldu. Sonra bunu kopartıp burayı temizleyeceğim. Tamam, kapatacağım ipi, saklayacağım vesaire. Şimdi arkadaşlar çantamız şöyle gördüğünüz gibi tabii ki olması gereken biraz verev. Çok fazla verev değil, gördüğünüz gibi. Olması gerektiği kadar büyük bir çanta olacak demiştik. Çok aşırı da olmadı. Kullanışlı, çok güzel bir çanta oldu arkadaşlar. Bakın buradan şöyle göstereyim. Çok fazla bir çıkış yok. Şöyle. Çanta büyük olduğu için ben şöyle bir göstereyim size. Bu da içi kullanışlı, güzel, şık. Çantanın son bitmiş halini isterseniz enini boyunu tekrar bir ölçeyim.
48 santim arkadaşlar. En son buradan bakalım. En son da 49 santim. Şimdi eni ne kadar olmuş derinliği? Derinliğine bakalım, şöyle ölçelim. 26 santim. Yani ideal, kullanışlı, rahat bir çanta oldu arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Şimdi çantamızın en önemli aksesuarı, evet çanta sapı, ama çok şık bir çanta sapı yapacağım. Spiral, hapishane işi de diyorlar. Spiral çanta, spiral örgüyle çanta sapı yapacağım arkadaşlar. Şimdi onunla başlayabiliriz artık. Merhaba arkadaşlar. Gönül evimden sevgiler, saygılar sunuyorum. Arkadaşlar bu şahane çantamızı bitirdim nihayet. Evet, biraz vakit aldı. Çünkü detayları çoktu. Şöyle göstereyim. Bu altı. Şöyle yandan görüntüsü. Çantanın saplarını böyle yaptım. Diğer tarafı ve içi çıt çıtlarını yaptım. Aslarına cep yaptım. Çok şahane, geniş, içi de güzel, temiz, kullanışlı, harika bir çantamız oldu arkadaşlar. İp güzeldi. Gerçekten çok örmesi zevkliydi. Ve gördüğünüz gibi çantamızın sapları da spiral, hapishane işte diyorlar biliyorsunuz. Spiral örgü yöntemiyle yaptım. Böyle monte ettim. O yüzden bu şeyi yapmıştım. Kemer dediğimiz sık iğne bölümünü yapmıştım zaten. Ve gördüğünüz gibi harika bir çanta oldu arkadaşlar. Size de tavsiye ederim, yazın çok kullanışlı, çok güzel, işimize yarayacak. Elimize ne gelirse atıp da rahat taşıyabileceğimiz çanta. Evet. Önü arkası aynı. Fark etmiyor. Şimdi arkadaşlar ben spiral çanta yapımını ayrı bir videomda paylaşmıştım ama kısacık hemen size yine biraz göstermek istiyorum nasıl yaptığımı. Çantamız böyle arkadaşlar, bitti. Biraz sonra inşallah yayına hazırlayacağım. Ama size hemen spiral çanta sapının yapılışını hemen gösterivereceğim birazcık arkadaşlar.
Çanta sapını yaparken gene aynı normal çanta örerken de 3,5 milimlik tığ kullandım arkadaşlar. Normalde şöyle biraz boşluk bırakalım. Hemen bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim arkadaşlar. Sonra hemen son değil bir öncekine batıyorum. Sık iğne yapıyoruz tabii. Zincir çektim. Döndüm ve devam ediyorum. Bunu ben mesela şöyle yaptım ya arkadaşlar. Bunu yaptım, kenarlarını tığladım dikmeden önce ve diktim. Böyle yapmadan direkt kancanın üzerine de yapabilirsiniz. D şeklinde veya dikdörtgen kancalar vardır. Onun üzerine yaparsınız. Buraya sonrasında monte edebilirsiniz. Yani seçeneklerimiz çok. Şimdi devam ediyorum. Sık iğnemizi yapmaya devam ediyorum. Bir tane daha yaptım ve döndüm. Bu arada çantayı üçledim arkadaşlar. Üzerine ıslak bez koydum. Üçleyince çok daha güzel durdu. Size de tavsiye ederim. Evet. Tekrar döndüm. Bu da çok kolay. Birkaç seçenek daha var arkadaşlar. Yani bunu böyle yapıyoruz ama bu batış teknikleriyle biraz daha farklı olabiliyor. Şimdi ben bu yaptığımı size göstereceğim. İleriki zamanlarda da başka çanta saplarında başka örnekleri, yöntemleri gösteririm. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen buradan karşıya geçiyorum. Şöyle dış tarafta kalacak şekilde örmeden, tekrar göstereyim. Şimdi böyle buradayım ya arkadaşlar. Geldim. Buradan ilmek çıkardım ve kapattım. Sonra döndüm. Burada bir tane zincir var. Onun içine battım. Sonra şöyle yakın göstereyim. Buradakine batıyorum.
Arkadaşlar izlerken daha da iyi göremiyorsanız eğer ayarlardan videoyu genişletebilirsiniz. Daha yakınlaştırabilirsiniz. Ama ben bayağı bir yakın gösteriyorum. Umarım gerek kalmaz. Şimdi bazıları böyle alıyor veya böyle tek alıyoruz değil mi? Seçenekler çok, yöntemler. Ben ikisini birden alıyorum. Hani sık iğne yaparken normal nasıl yapıyorsak onun gibi ikisinin arasından geçiyorum. Tekrar ve tekrar. Bu şekilde bir yuvarlak olarak sürekli öreceğiz arkadaşlar. Şimdi biraz zorluyor. Çünkü sıkı yapmıştım orayı. Şu ikisini bir almam lazım. Tamam. Bunu biraz daha da örebilirsiniz. Ben de öyle yapmıştım. Size göstermek için kısa ördüm. Çok sıkmanıza gerek yok. Çok da bol olmasın. Normal. Normal bir örgü tekniğiyle örseniz güzel olur. Devam ediyoruz. Artık böyle arkadaşlar. Bir de mümkün mertebe bir yere iki kere batmaktan ve batmadan geçmekten sakınmak lazım. Dikkat etmek lazım. Zaten ördüğünüzde hemen fark edersiniz. Anormallik hemen görülebiliyor ama birkaç sıra geçmesi gerekiyor onu görmeniz için. Böyle. Dediğim gibi ben bu videoyu çektim. Daha öncesinde çekmiştim. Videolarım arasında kanalımda var. Spiral çanta sapı yapımı detaylı bir şekilde gösterdim arkadaşlar. Çok güzel, farklı bir hava katıyor çantaya. Bu çantaya da çok yakıştı bence bu spiral çanta sapı. Şöyle devam ediyoruz. Artık dediğim gibi sürekli böyle öreceğiz. İstediğimiz ölçüyü elde edinceye kadar.
Evet. Gördüğünüz gibi böyle örülüyor arkadaşlar. Şimdi bunu kenara koydum. Çanta sapımı tekrar şöyle göstereyim size. Yani bu ipin simli olması da gerçekten çok güzel bir hava kattı. Şöyle güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Çantamı yayınlayacağım. Umarım çok güzel faydalanırsınız. İşinize yarar. Arkadaşlar nice güzel tekrar yeni yeni yapımlarda, videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Gönül Evimi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmadınızsa olmanızı rica ediyorum. Çünkü biz böyle büyüyoruz arkadaşlar ve böyle inşallah para kazanıyoruz. Beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı da sabırsızlıkla bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.